Abi Karaman tarzına dönmüşsün. <laughs> yeni yeni mahalle tarzı.
Kardeş payın Ahmet Kural'la şey var.
Selamünaleyküm. Buradan Mekke'ye doğru nasıl giderler?
Gel geç. Geç. Teşekkürler.
Karaman, Karamanları
Hocam selamun aleyküm. Bana dediler ki e, uzun yol şoförü varmış.
Buradayım. Her zaman.
Bana dediler ki TikTok'un yeni kralı.
Yargıç.
Ne yargıcı?
Nerede onun yargıcı?
Tamam. Bana dediler ki menajerlerin kralı buradaymış. Senden bahsetmiyorum. Çekil şuraya.
Kim bu mu?
Gençler.
Buyurun memur bey. Bir dakika. Hemen memur bey. Kanka polis çevirdi de bir saniye.
Kimlik ver senize oğlum. Kimlik verin.
Kimlik yok abi.
Aleykümselam amirim. Hoş geldiniz. Nasılsınız amirim?
Söndür lan onu. Söndür.
Kendi aramızda böyle muhabbetler.
Lan benzinliktesin, söndür onu.
Pardon abi.
Kimliğini göster.
T C versem olmuyor mu?
Göster kimliğini göster bana kardeşim.
Arabada kaldı.
Arabadan gitti.
Arabaya da ceza yazacaktın zaten.
Onu da yapacaktım.
Kızlar, kızlar.
Gel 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 gel.
Paraşüt. Annem demişti bana oğlum para güç, şimdi diyor ki oğlum bu nasıl para çüş. Yaslandım arkama, kurdum sana düş, terslik yok.